Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere süper yatırımcılar portföyünde milyarlarca dolar yöneten bu fon yöneticileri hangi şirketleri almış, hangi şirketleri satmış, hangi şirketleri portföyüne eklemişler, çıkarmışlar onlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bu fon yöneticileri de aslında halka açık bir şekilde ne alıp ne sattıklarını paylaşıyorlar. Gidip bunları raporlarını indirebilirsiniz ya da web sitelerinden takip edebilirsiniz. Şimdi ben burada HedgeFollow sitesini kullanacağım. Ve buraya en meşhur olan hedge fon yöneticilerinin alımlarını, satımlarını beraber sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Tabii ki hepsini tek tek anlatmayacağım. Buradan siz girip isterseniz detaylarına bakabilirsiniz. Fakat bazı enteresan gördüğüm şeyleri paylaşmak istiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere en meşhurlarından birisi, herkesin adını duyduğu en azından Warren Buffett. Aslında 3 yıllık performansına baktığınızda sadece %27.83 getirmiş portföyü. Ondan çok daha iyi getiren kişiler var arkadaşlar, fon yöneticileri var. Fakat yine biz gelin bakalım Buffett'ın portföyüne 2023'ün son çeyreğinde hangi şirketleri raporlamış. Şimdi buradan baktığınızda aslında bütün şeylerinde sahip olduğu şirketlerde %50'lik payın Apple'da olduğunu görüyorsunuz. Apple yatırımını yaptığında arkadaşlar ortalama fiyatı 40 dolarmış Apple'ın. Bu Apple yatırımını yaptığında Warren Buffett. Şu anda Apple 170 dolar civarlarında işlem görüyor. Yani gayet güzel parasını kazanmış, 4'e 5'e katlamış diyebiliriz. Ve dikkat ederseniz herhangi bir şey de yapmıyor. Hala daha tutmaya devam ediyor şirketi. Sadece %1'lik bir hisse satışı yapmış. O da herhalde bozuk para lazım oldu. Gidip %1'lik satış yaptı. Oradan çıkarttı onu. Ondan sonra portfolyosuna baktığınızda arkadaşlar diğer bir en fazla tuttuğu şirket Bank of America olduğunu göreceksiniz. Ondan sonra American Express tutuyor en fazla portföyünde %8'lik. Bu şekilde devam ediyor. Yine en meşhur duyduğunuz o Coca-Cola, Chevron aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar portföyünde. Ondan sonra zaten gerisi %1'in altında şirketler. Yani toplamda 41 tane hisse tutuyor. Fakat büyük bir çoğunluğu Apple, Bank of America ve American Express'te diyebiliriz. Geri kalanları hep böyle küçük şeyler. O yüzden onların detaylarına girmiyorum. Fakat en son ne eklediğine bakacak olursak portföyüne son çeyrekte 2023'ün 4. çeyreğinde şöyle büyüteyim daha net görün. Gidip arkadaşlar Chevron almış. Chevron şirketi Amerika'da işte benzinlik gibi düşünebilirsiniz. Benzin satan bir şirket arkadaşlar böyle en kaba tabiriyle. 132 dolardan alım yaptı, şey yapılıyor. Ortalama fiyatı 132 dolar alım yapmış. Şu anda fiyatına gelin beraber bakalım. Yine Snowball Analytics'i kullanacağım. Siz de eğer Snowball Analytics'e finansal özgürlük koduyla kayıt olursanız %10 indirim alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bedavaya da kullanabiliyorsunuz, hakkınız var. Onu da söylemiş olayım. Şimdi kaç tane şöyle bir yıllığına bakacak olursak 132 dolardan aldı demiştik. Şu anda hissenin fiyatı 155 dolar. Zaten kâra geçmiş durumda. Dikkat ederseniz şu dibe düştüğünde bir düşüş yaşadığında Chevron hemen gidip arkadaşlar fırsatı değerlendirip yatırımını yapmış buraya.
Şimdi bazen hep böyle düşünüyoruz ya işte al sat mı yapmak lazım yoksa böyle alıp yıllarca beklemek mi lazım? Aslında Warren Buffett o tarz bir yatırımcı arkadaşlar. Alıp yıllarca bekleyen bir kişi. Fakat böyle bazen fırsatı gördüğü zaman da hiçbir şekilde yani gözünün yaşına bakmadan yapıştırıyor. 18 nokta, yani 19 milyar dolarlık alım gerçekleştirmiş Chevron'da. Ondan sonra yine bunları atlıyorum çünkü %0.49'luk alımlar bunlar, öyle pek önemli alımlar değil. Kendi portföyünün büyüklüğü açısından. Diğer bir alımını da Occidental Petroleum'da yapmış. Yine bir petrol şirketlerine yatırım yapmış diyebiliriz arkadaşlar. Onunla da 14.46 milyar dolarlık bir yatırım yapmış. Şimdi Warren Buffett'a baktıktan sonra burada Warren Buffett'tan çok daha fazla getiren bir kişi var. Michael Burry. Bunun ismini kesinlikle duymuşsunuzdur. Big Short filminden ilham aldığı yatırımcılardan biri. 2008 finansal krizini aslında en erkenden tahmin eden, öngören yatırımcılardan birisi arkadaşlar. Bunda portföyünde 25 tane şirket var toplamda. Baktığınızda en büyük payı Alibaba hissesi alıyor. Ondan sonra JD.com'a giriş yapmış. Yine Çin şirketlerine yatırım yapıyor diyebiliriz. Onun haricinde yeni bir sürü şirket eklemiş arkadaşlar portföyüne. Gelin onlara da bakalım şuradan. Şimdi 2023'ün son çeyreğinde raporladıkları şu. Birincisi Oracle almış arkadaşlar. Büyük bir portföyün büyük bir çoğunluğu Oracle almış. Oracle geçen dönemde çok güzel bir alım fırsatı sundu. Böyle anlamsız yere sadece işte beklentileri karşılayamadığı için, bir de böyle bir zayıf bir şey verdiği için, öngörü sunduğu için piyasalar 2024 yılı için bayağı bir satış yedi. Michael Burry de hiç affetmemiş, girmiş 5.2 milyon dolarlık alım gerçekleştirmiş Oracle'dan. Benim burada dikkatimi çeken iki tane sağlık şirketine yatırım yapmış arkadaşlar. Birisi HCA Healthcare isminde. Bunun detaylarına girmek istiyorum. Diğeri de CVS Health isminde iki tane sağlık yönetimi şirketine yatırım yapmış. Bunu neden yaptığını birazdan Snowball Analytics'te bu şirketlerin finansallarına bakarak da göreceğiz. Biraz da sanki böyle bir defansif bir tutum mu alıyor gibi geldi bana. Biliyorsunuz yani aylardır resesyon bekliyorlar Amerika'da faizler arttı diye ama o resesyon bir türlü gelmedi. Amerika ekonomisi, şirketleri daha da kazançlarını daha da katlayarak katlayarak devam ediyorlar. Yani trilyon dolarlık şirketler %10 %10 büyümeye devam ediyor. Şirketlerin kazançları, piyasa değerlerinden bahsetmiyorum. Kazançları yani böyle durdurulamaz birer makineye dönüşmüş durumda o şirketler. Ve o beklenen şey bir türlü gelmedi. Şimdi yeni beklenti ne? 2024'te geleceğini düşünüyorlar. Bakalım göreceğiz gelecek mi? Gelin arkadaşlar bu şeyden HCA'nın detaylarına bakalım sizinle beraber. Çünkü bana birazcık değişik geldi bu alım. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi almış olduğu fiyat tahmini olarak ortalama 258 dolarlardan girmiş. Şu an şöyle son bir yılına baktığımızda 258 dolarlar işte şu civarlarda girmiş diyebiliriz.
Bakıyorsunuz şu anda zaten 321 doları görmüş bile, yani hisse başına neredeyse 80 dolarlık karını yapmış. Yani bu tarz işte arkadaşlar yatırımcılar böyle fırsatı gördükleri anda hiç beklemeden laps diye giriyorlar. Hep böyle diyorsunuz ki düşen bıçak tutulmazmış, vay efendim şuymuş buymuş, işte alacaksın yıllarca satmayacaksın falan. Farklı farklı yatırım çeşitleri var arkadaşlar. Böyle fırsatı buldukları anda hiç affetmeden dalıyorlar. Gelin bir finansallarına bakalım. Önce bir şirket ne yapıyor ona bakalım. Bunu burada böyle kısaca bir tanımı var arkadaşlar. Bu şirket aslında hastane sahibiymiş ve hastane işletimi yapıyormuş ve onun yanında da işte sağlık, healthcare üzerine farklı farklı şirketleri varmış. Bir sürü şey var mesela, radyolojiden tutun işte respiratörü, yani bu akciğer, nefes şeyleri, kardiyoloji, physical therapy gibi bir sürü altında şirket tutmakta arkadaşlar. Şimdi şunun detaylarına gelmeden önce bir özetlerine bakalım şuradan. Şimdi son yıla göre cirosunda %11.65'lik artış var. Net gelirlerinde azalma var arkadaşlar şirketin. Serbest nakit akışında da %25'lik bir artış söz konusu. Gayet güzel. Şimdi finansallarına baktığımızda buradan şeyleri kapatacağım direkt ciroyu. Direkt hisse başı şeyleri göstereceğim sizlere istatistiklerden. Şimdi hisse başı ciroya bakalım. Hisse başı ciromuzda artış devam ediyor. Gayet güzel. Üzerine koyarak gidiyor şirket. Hisse başı karda da ise durum biraz daha farklı. Neden farklı? Dikkat ederseniz 2020-2021'den bir sıçrama gerçekleştirmiş. Herhalde salgın döneminin şeyiyle hastanelere koşunca insanlar, koşunca değil daha doğrusu insanlar hastalanınca bundan bir şey şirkette tabii ki karları artmış ona göre. Fakat 2022 ve 2023'te bir düşüş var hissenin karlarında. Şimdi bu stabilleşecek mi, sabitleşecek mi onu şu anda kestirmek zor. Fakat bu düşüş trendi devam eder mi? Onu da kestirmek zor. Serbest nakit akışına da baktığımızda arkadaşlar şirketin, şuradan kapatalım grafiklerimizi. Yine güzel bir artış yakalamışlar ve böyle bir stabilleşmiş diyebiliriz. Biraz düştükten sonra 2023'te tekrardan hisse başına serbest nakit akışı 16.96 dolar olmuş bu şirketin. Ve kullandıkları kapitalin, kullandıkları ana paranın şeyine de baktığımızda, dönüşüne de baktığımızda aslında gayet güzel bir şey görüyoruz arkadaşlar. %22.15'lik bir şey yapıyor. Kullandığı kapital, kullandığı sermayeden her 100 dolarından 22.15 doları şirketin kasasına geri para olarak dönüyor. Aslında hiç fena bir oran değil. Ve şirketin şeyine baktığımızda, uzun dönemli fiyat bölü kazancına baktığımızda da şunu göreceğiz şimdi arkadaşlar. Onu da buradan göstereyim size.
Şimdi bakarsanız hissenin karlılığında düşüş varken aslında fiyat bölü kazancının yükseldiğini görüyoruz. Yani hissenin pahalılaştığını görüyoruz. Ben burada pek açıkçası yani şey olmadım diyebilirim. Ne bileyim yani yatırım, kendim açıkçası yatırım yapmayı düşünmüyorum bu şirkete. Çünkü dikkat ederseniz yani aslında şu açıdan fena değil. Fiyat bölü kazancı 2023'te 13.31 iken 2019'da 13.78, 2018'de 13.51. Baktığınızda aslında 2017 civarlarında diyebiliriz şu anda fiyat bölü kazancına. Fakat hisse başı karını da ikiye katlamış gibi görünüyor şirket. Tek endişe verici şey şu düşüş arkadaşlar. Eğer bu düşüş stabilleşirse, tekrar yükselmeye geçerse aslında fena bir şirket değil. Fakat tabii ki bu 2000 şeydeki düşüşte, son bir yıldaki düşüşte gayet güzel değerlendirmişler bu alım fırsatını ve alımlarını yapmışlar. Diğer şirketlere de çok da detaylarına girmeyeceğim arkadaşlar. Yeni bir sağlık şirketi var CVS Health adında. Ondan sonra Google'a yatırım yapmış 5 milyon dolarlık ve Citigroup bir bankaya da yatırımını yapmış Michael Burry. Şimdi bundan sonra arkadaşlar devam edelim. Yine bir burada negatif getiren var, George Soros. Negatiflerle ilgilenmiyorum, onlara bakmayacağım. Mesela Bill Ackman var. Yine çok meşhur bir fon yöneticilerinden. Bill Ackman'ın portfolyosu biraz daha farklı arkadaşlar. Şundan dolayı aslında benim de bir nevi ufkumu açan bir yatırımcı oldu bu. Son zamanlarda bir kitap okudum. Orada Bill Ackman'ın yatırım felsefesinden bahsediyordu. Dikkat ederseniz 8 tane hisse var portföyünde. Yani düşününce sadece 8 tane hisse almış. Öyle çok bir şey yok. Fakat en büyük yatırımları arkadaşlar restoranlarda. Chipotle Mexican Grill bir restoran Amerika'da, fast food restoranı. Ondan sonra Restaurant Brands var. Yani restoranlara yatırım yapmayı seven bir kişi bu. Ben hep böyle ön yargılı yaklaşırdım restoran yatırımlarına. Niye? Çünkü çok fazla rekabet var derdim falan filan. Tabii kendimce, kendi düşüncelerim. Fakat bu kişinin bu restoran yatırımlarından çok büyük paralar kazandığını görünce, neden çok büyük paralar kazanıyor? 435 dolardan girmiş Chipotle Mexican Grill'e. Şu anda bu hisse arkadaşlar 2700 dolar civarlarında. Yani 5'e katlamış parasını diyebiliriz. Zaten %532'lik bir gelir elde etmiş bundan görüyorsunuz. Aynı şekilde %85'lik bir kazanç da şeyden elde etmiş, Restaurant Brands'ten. Sonra Hilton Otellerinin yatırımcısı kendisi aynı zamanda arkadaşlar. Böyle farklı farklı yine işte teknoloji de tutuyor. Google var mesela portföyünde. Canadian Pacific Kansas var. Bu bir demiryolu şirketi arkadaşlar. Demiryolu şirketi yatırımı yapan çok fazla fon yöneticisi var. Çünkü bir nevi duopoli diyebiliriz. Ya da böyle çok az oyuncunun olduğu bir sektör ve giriş yapmak çok çok zor. Neden? Çünkü gidip demiryolu döşemeniz lazım. Ve o demiryolları çoktan döşendi. Network'ü genişletmeniz lazım. Yani girilmesi çok zor olan bir şirket ve bunlar da böyle karlılıklarını usul usul her sene arttıran firmalar aslında arkadaşlar. Yani demiryolu da portföyünüzde düşünebilirsiniz.
Ondan sonra bir de Lowe's var. Lowe's'taki şeyini, pozisyonu bayağı bir kesmiş. Baktığınızda arkadaşlar son çeyrekte muhtemelen ben kar satışı olduğunu düşünüyorum. Chipotle Mexican Grill'den %13.49 azaltmış portföyünü. Hilton otellerinden de aynı şekilde azaltmış. Orada da parasını ikiye katlamış diyebiliriz. %135'lik bir gelir elde etmiş. Bir de Lowe's'tan da %82'lik büyük bir kesinti yapmış arkadaşlar. Bu arkadaşın da yani bir farklı bir bakış açısı sunması açısından paylaşıyorum size. Yani restoran yatırımı yapan bir kişi, daha çok onları yapıyor diyebiliriz en azından şu an güncel portföyünde. Yani neden olmasın? Hatta gelin isterseniz beraber detaylarına bakalım. Chipotle Mexican Grill'in. Şuradan size göstereyim detaylarını. Şöyle 5 yıllık grafiğine baktığımızda arkadaşlar 671 dolarlardan 2700 dolarlara geldi. 3000 dolarlara yaklaşmış neredeyse. Yani 5'e katlamış diyebiliriz. Usulca kendisi bir fast food restoranı aslında. Finansallarına da baktığımızda direkt şunları kapatacağım. Hisse başı cirodan ve şeyden bakalım. Hisse başına ciromuz gayet güzel. Her sene artmaya devam ediyor. Hisse başı karı da aynı şekilde. Onda da artışlar devam ediyor. Hiçbir şekilde yani salgın dönemi bile çok fazla yıpratamamış şirkete. Yine aynı şekilde yükselmeler devam ediyor arkadaşlar. Şeye bakarsanız, fiyat bölü kazanca bakarsanız aslında en pahalı şeylerden düşünebilirsiniz bunu. Restoranlardan fiyat bölü kazancının şu an 50 olduğunu göreceksiniz. Yani 2022 seviyesiyle aslında baktığınızda yani 2018 2017 seviyelerinde bir fiyat kazanç şeyi var, oranı var. Fakat hissenin 2017'ye göre net karı 2017 6.17 iken şu anda 44 dolara çıkmış durumda. Yani 8 katına çıkmış diyebiliriz arkadaşlar. Fakat fiyat bölü kazanç 2017 ile aynı. Gayet kağıt üzerinde güzel görünen bir şirket. Bir de operasyonel geri dönüşüne bakalım. ROC'sine, yani toplam ne kadar şey koyduğunda 100 dolarlık şeyini kullandığı paradan ne kadar dönüş elde ediyor? %23.73 olduğunu görüyorsunuz. Bu da yine gayet güzel arkadaşlar. Yemek satıyorlar. Fast food restoranı gayet güzel bir şekilde yönetiliyor. Her şeyi gayet güzel görünüyor şirketin. Şu anda da 75 milyar dolarlık bir piyasa değeri var. Bunu ben McDonald's'la kıyaslamak istiyorum mesela. Merak ettim şu anda McDonald's'ın operasyonlarına göre nasıl. Çok fazla kirletmeyelim grafikleri. Şunları kapatalım. Mesela McDonald's'ın da hemen hemen aynı diyebiliriz şeyine, ROI'sine. Fakat Şeyin arkadaşlar, Chipotle Mexican Grill'in hisse başına net karı, bakın toplam net karı değil şirketin hisse başına yaptığı kar 44 dolar, yani McDonald's'ın 4 katı civarında ve PE ratio'suna baktığımızda, fiyat bölü kazancına da baktığımızda aslında McDonald's'ın 2 katı fiyata şu anda değerlendiğini görebilirsiniz. Fakat dediğim gibi 2017 seviyelerinde şu anda PE ratio'su gayet güzel görünen bir şirket. Şimdi buradan başka bir hedge fona geçelim arkadaşlar. Bill Ackman değerlendirdikten sonra. Mesela Greenlight Capital'de 2 milyar dolarlık varlık yönetiyor. David Einhorn isimli yatırımcının şeyine bakalım arkadaşlar. En çok Green Brick Partners şirketine sahipmiş, portfolyosunun %30'u. Yani aşırı derecede konsantre diyebiliriz portföyüne. Aslında bugün gösterdiklerimin çoğu öyleydi. Bill Ackman sadece 8 şirket tutuyor. Warren Buffett'ın en büyük yatırımları Apple'da diyebiliriz, %50'si. Bu arkadaşın da böyle yani %5'in üzerinde olan sadece 1, 2, 3, 4 tane şirketi var arkadaşlar. Gelin son dönemde neler almış, neler satmış onlara bakalım. Bu şeyin David Einhorn'un yaptığı yatırımlar, aldığı şirketler açıkçası benim bilmediğim şirketler. Yine bir healthcare yatırımı var. Bir önceki şey gibi arkadaşlar, Warren Buffett gibi, ha, özür diliyorum, Michael Burry gibi. Yine healthcare'e yatırım yapmış. Ondan sonra hiç adını bilmediğimiz şirketlere giriş yapmışlar. Yani videoyu çok uzatmamak için onun hepsine tek tek bakmayacağım. Fakat en çok şu GRBK şirketini göstermek istiyorum sizlere. GRBK'ye gelin bakalım beraber. Green Brick Partners arkadaşlar ne iş yapıyorlarmış? Son 5 yıllık grafiğine baktığınızda %500, yani yine 5'e katlayan bir şirket var. Son bir yılında bir alım fırsatı sunmuş şurada. Yine hiç kaçırmamışlar fırsatı, direkt girmişler arkadaşlar. Baktığınızda kendisi aslında bir ev yapıyor. Yani home building ve land development, yani arazi gelişimi gibi şey diyebiliriz. Daha çok Texas'ta faaliyet gösteren bir şirket. Yani ev yapan bir firma aslında en basit tabiriyle. Finansallarına baktığınızda direkt bunları kapatacağım. Hisse başı şeyden gidelim istiyorum. Daha temiz görünüyor çünkü. Hisse başı ciroya baktığınızda arkadaşlar yine yıldan yıla artan bir hisse başı ciro var. Hisse başı kâra baktığımızda da onda da artış devam ediyor. Hiçbir şekilde 6.08 2022'de şu anda 6.2 civarlarında, gayet yine düzenli bir şekilde hissesinin karını arttıran bir şirket. Serbest nakit akışına da baktığımızda arkadaşlar burada işte son şeylerde birazcık negatifmiş. Ya pek tahmin edilebilir değilmiş. Bir artıyor, bir azalıyor falan filan. Fakat 2022 ve 2023'ten itibaren hisse başına serbest nakit akışı 4.48 dolar olmuş. Yani bayağı pozitif yönde ilerliyor diyebiliriz. Gayet güzel.
En sonda da kullandığı kapitalin dönüşüne bakalım arkadaşlar. O da 2022 yılında %24.33 olmuş. Şu anda bunu sıfır gösteriyor. Muhtemelen bir data problemi bu. 2022'ye bakabiliriz. %24'lük bir şey elde ediyor arkadaşlar. Kullandığı her 100 dolarlık yatırımın 24.33'ü kendisine geri dönüş yapıyor. Bu da gayet enteresan bir şirket. Yani ev yapan bir şirketin açıkçası ben borsada olduğunu düşünmezdim. Ama varmış gördüğünüz gibi kendisi de alım fırsatını gayet iyi değerlendirmiş. Hatta hemen şuradan şeyine de bakalım sizle beraber. Fiyat bölü kazancına baktığınızda evet, yani hiç kaçırmıyorlar arkadaşlar alım fırsatlarını. Hissenin hisse başına kazanç artarken PE ratio'suna baktığınızda 7.83 şu an fiyat bölü kazanç. Yani son 10 yılın belki de şey hariç, 2014 hariç son 10 yılın en düşük seviyesinde diyebiliriz. Bir de onun üstüne bir 2022'de 4.08'miş. Onun üstüne geçen sene alım fırsatını sunduğu anda hiç kaçırmamışlar. Girmişler. Hatta muhtemelen uzun yıllardır portföyünde tutuyor olabilir. Giriş fiyatı evet 8.7 dolarmış arkadaşlar. Yani güzel bir hisse seçmiş kendisine. Ne gördü de aldı o zaman 8 dolardan bilmek tabii ki güç. Fakat gördüğünüz üzere bu tarz böyle enteresan şirketler daha büyümeye devam eder mi? Piyasa değerine bakarsanız eğer 2.48 milyar dolar henüz çok çok düşük bir piyasa değeri var. Yani önü açık görünüyor en azından finansallarına baktığınızda. Şimdi arkadaşlar bu videoyu daha fazla uzatmayacağım. Daha fazla yatırımcı incelemeyeceğim burada. Yine en çok getirenlere baktık. Michael Burry'e baktık. Warren Buffett tabii ki klasik, ona baktık. Michael Burry'e baktık. Bill Ackman'a baktık. Ve David Einhorn'a baktık beraber. Eğer bu seriye devam etmemi isterseniz yazın arkadaşlar. Ben arada bir sırada her çeyrekte açıklıyorlar çünkü. Her çeyrekte girerim, anlatırım bunları. Beraber görürüz, bakarız ne alıyorlar, ne satıyorlar. Değişik şirketler öğreniyoruz çünkü bu finansal şeylere baktığımızda, bunların alım satım raporlarına baktığınızda. Eğer Snowball Analytics platformunu beğendiyseniz arkadaşlar açıklamalara ve yoruma kayıt linkini koyacağım. O linkle kayıt olursanız %10 indirim kazanıyorsunuz. Bedava şeyi de mevcut fakat portföyünüze sadece 10 şirketi ekleyebiliyorsunuz. Bedava şeyini kullanırsanız, paralı üyelikler kullanırsanız onda çok fazla şirket ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Beğenmeye tıklamayı unutmayın diyeyim. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.